Nasıl da kıydınız, nasıl bir canı ölüme attınız ki anlamıyorum, insanoğlu nasıl böyle acımasız. Üzülme sen be anneciğim, dökülmesin güzel yaşın. Onun yerini tutmasak da yanında şimdi biz varız. Birkaç namussuz yüzünden şimdi ölümü soluyorsun. Anne kokusu kokmalıyken neden toprak kokuyorsun? Şimdi başka bir dünyaya, Rabbin yanına gidiyorsun. Bu kirli dünya sana yakışmaz, orada cennet kokuyorsun. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız kimseye. Ve kanını yerde bırakmayacağız masum melek, üzülme sen. İçini ferah tut, bir damla yaş akmasın gözünden. Dualarımız hep sana, Rabbin yolunda küçük melek. Hayallerini yıktılar, bir tabuta koydular ve gencecik yaşında ölümü tattın. Tatmamalıydın. Sana bu son satırlarım, bu şarkım üzmesin seni. Ben söylüyorum insanlara kusamadığın o nefreti. Namusuna sen sahip çıktın, onlar namussuzca gitti. Ölümü gözüne alamaz onlar, alabilen de göremedik. Dualarımız eksik olmuyor küçük melek, unutma. Unutmayacağız, unutturmayacağız sana bu elveda. Masum Özgecan acımasızca katledildi. Bunu yapanlar gözünün yaşına bile bakmadı. Şimdi Rabbim de inşallah sizin gözünüzün yaşına bile bakmaz. Sizi Allah'a havale ediyorum. Unutma Özgecan. Unutmadık, unutmayacağız.